Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Ee, bu akşam da biraz geçe kaldık. sekizlere kaldık videoyu çekerken. sekize yirmi var saat ama bu akşam da bu şekilde olsun. Ee, şöyle başlayalım. Öncelikle bir dolandırıcılık operasyonu olmuş medyada çıkanlara göre. Ee, THODEX herhalde e, önce sistemi kapatmış, bir bakım olduğunu söylemiş, işte bir anlaşma olduğunu, bu anlaşma için güncellemelerin gelebileceğini, anlaşma görüşmelerinin sürdüğünü, bu yüzden de sistemi kapalı tuttuğunu söylemiş. Yurt dışına kaçtı diyen var, iki üç farklı bilet aldı, Kazakistan'a başkentine gitti diyen var. Ee, zararı olan arkadaşlara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ne yazık ki bundan başka da yapabileceğimiz bir şey yok. Keşke biraz daha araştırarak bu piyasalara girseler. Yani, ee, en azından şöyle bir şey söyleyebilirim. Bakın, benim herhangi bir borsayla bir sponsorluğum yok. Zaten sponsorluğum olsa kanalımda herhalde izlenen videolar yüz elli izlenmez. Yani şu şekilde söyleyeyim. Ama bir şey alıyorsanız mutlaka ve mutlaka araştırırsınız. Yani bizim halkımızda özellikle bu çok daha fazladır. Yani meyve alırken bile elli kere yoklarlar yani. Ama nasıl oluyor da bir parayı bir yere emanet ederken biraz daha boş bulunuyorlar. Herhalde insanları kısa dönemde para kazanma hevesi, hadi bir an önce gireyim bu sektöre hevesi, ee, araştırmaktan alıkoyuyor herhalde. Ne yazık ki dediğim gibi böyle bir senaryo gerçekleşmiş. Ee, mağdur olan arkadaşlara geçmiş olsun diyerek videoya başlayayım. Öncelikle şöyle bir dominansımıza bakalım. Dominans günlükte eksi iki on dört yaktı yüzde olarak. Dominanstaki düşüş devam ediyor. Yani bu çok iyi bir senaryo değil ne yazık ki. Altcoin'lere bu yüzden para akışı varmış gibi duruyor. Ama altcoin'lere yüzde altılık bir para geçmişken, yani şöyle bakın. Yani toplamda yüzde on dörtlere on beşlere kadar çıkmış bugün. Dipten geldiği halini varsayarsak on bir diyor ama yani ortalama yüzde altı yetmiş bir şu an başlangıç itibariyle. Oynadığı rakamları söyledim ben. yüzde altı yetmiş bir, altı yetmiş yedi bir artış var. Peki bu artışlara bakarsak mesela atıyorum Cardano. Cardano'da neden hala da böyle bir artış varken biz istenen noktalara gelemedik? Yani biz buralardaydık. Şu Bitcoin'in hareketini varsayarsak bir otuz sekizler dedik. Neden hala bir yirmi beşlerdeyiz? Ya da T R X'e gelirsek burada da on dört yedi yüzlerdeydik. Neden hala bir, e, çıkış gerçekleşmedi? Doge zaten, e, bunun analizini daha sonra yapayım. Videonun ilerleyen zamanlarında yapayım. Dediğim gibi şimdi bunun temel sebebine gelelim önce. Para Bitcoin'den çıktı. Burada da bakıyorsun ki altcoin'lere geçmiş. Peki neden dediğim gibi artış gerçekleşmedi? Bunun sebebi arkadaşlar Ethereum'daki olaydır. Ethereum'un yükselişini görmüşsünüzdür. Zaten Ethereum A T H seviyesine ulaştı. Yeni bir rekor kırdı bugün. Ee, iki bin altı yüz kırk üç nokta yirmi bir ile Yeni rekor kırdı. Dolayısıyla altcoin'lere giden paranın altcoin'lerin babası olarak nitelendirilen Ethereum'a geçtiğini zaten buradan da görüyorsunuz. Bugün yüzde on bir buçuk yapmış. Ciddi anlamda çok güzel bir rakam. Özellikle kaldıraçlı işlem açanlar için, traderlar için yani nimet diyebilirim. Büyük nimet yani. yüzde on iki, on bir buçuklar yani on x kaldıraçta bile yüzde yüz yirmi bırakır. O yüzden, e, ben kaldıraçı da önermediğimi söyleyeyim. Kaldıraç tamamıyla işte üç x, beş x, hadi belki on x okey bunlar ama yirmi x ve elli x tamamıyla kumardır. E, bunları ilerleyen videolarda anlatırım. Nedir kaldıraç? Bilmeyen arkadaşlar için merak ediyorlarsa bunların da anlatımını gerçekleştiririm. Kafalardaki soru işaretlerini temizleriz. Şimdi, e, Bitcoin'e hemen çok kısa bahsedelim. Ben size dediğim gibi elli yedi bin üç yüz söylemiştim zaten. Kırılımı gerçekleşmediği sürece, yani şu bölgenin arkadaşlar bakın, kırılımı gerçekleşmediği sürece ben bu piyasada işlem açmam. Yani burayı kırsın. Ne zaman ki burayı kırar o zaman ben işlem açarım arkadaşım. Yani buradaki yüzde dörtler üçler sizi yanıltmasın. Bu piyasanın tersi var. Yani şöyle söyleyeyim. Ona bakarsanız biz buralarda da bir otuz yediler dedik. Yani şu mum, gördüğünüz mum dört saatte gerçekleşti arkadaşlar. Bu dört saat böyle dört saat gözüküyor. Yani ben size bunu on beş dakikalıkta açarım Bitcoin'de. Aslında dört saatlik grafikte değil de ne kadar hızlı gerçekleştiğini ben size gösteririm bunun. Yani bakın yarım saat şurası. Olan olay yarım saatte gerçekleşti. Yukarı kısımları saymıyorum bakın. Yani yarım saatlik düşüşü sadece hesaplıyorum size. yüzde on üç on dört düşüş var. Yarım saatlik bir periyotta, yani siz olası bir düşüş tekrar gelirse Binance hesabınıza girene kadar ya da huobi ya da hangi borsayı kullanıyorsanız hesabınıza girene kadar, satışı gerçekleştirene kadar o düşüş çoktan gerçekleşir. Ee, çünkü hep insanda şöyle bir şey oluyor. Aa düşüyor ama e, çıkar ya şimdi gibi bir şey oluyor. Ne yazık ki bu piyasa böyle şeylerle işlemiyor arkadaşlar. Bir tepki yükselişi geldi ama gördüğünüz gibi aşağı yönlü sürekli devam ediyoruz ve döndüğümüz yere de iyi bakın derim. Dün de söylemiştim. Bundan önce söylediklerim de geldi. Yani şu bölgenin kırılımı bile gerçekleşmezken biz E M A yirmi, yani hareketli ortalama yirmi periyotluk hareketli ortalamanın bile kırılımını gerçekleştiremezken, iğne atıp yatıp sürekli dönerken Bitcoin'in elli yedi bin üç yüz bandını, üç yüz elli bandını kırması şu an için zor gözüküyor. Ve hedefin de size, ee, günlük bazdan bakarsak zaten nereye gideceğini söylemiştim arkadaşlar yani. Bakın şöyle bir görelim hemen çok kısa. kırk dokuz bin üç yüz bantlar, tabi bantları kırk dokuz bin dört yüzler bizim hedefimiz demiştim zaten. Çünkü bunun sebebi tamamıyla bu bandın kırılımıdır. Bu her zaman böyle olmuştur. Bir band kırılımı gerçekleşir. Hedefin bir alt band olur. Bakın burada olduğu gibi. Bunun kırılımı da gerçekleşti. Hedef bir alt band olur. Ama burada şöyle bir, e, bizim senaryomuz olabilir. Şimdi bu Bitcoin'in neredeyse Ekim'den beri gelen bir yükseli-, yükselen trendi. Bunun kırılımını hala gerçekleştirmedi. Dolayısıyla şimdi siz buradan geldiğinizde, ee, Bitcoin aşağıya vurduğunda her seferinde bir tepki yükselişi aldı. Ama alamazsa, bir sonraki seferde bunu alamazsa, bunun kırılımı gelirse elli bir bin, elli bin bantlarını mutlaka ve mutlaka ziyaret eder diyorum ben kendi adıma. Bitcoin'in elli bir bini göreceğini düşünüyorum. Ee, bunun da sebebi dediğim gibi burada da bir destek noktası var. Buraya en azından ziyaretini bekliyorum. Yani iğne attı çünkü buraya. İğne attığı yere geri döneceğini düşünüyorum. Onun haricinde eğer burada da tutunamazsa hedef kırk dokuz bindir. Bu, e, sizi şu şekilde söyleyeyim, korkutmasın. Niye korkmayalım? E, çünkü Bitcoin haftalık bazda çok da fazla bir, e, sıkıntı teşkil etmiyor. Bu benim söylediğim kısa vadede olacaklar. Sen dersen ki ben, e, benim dediğim gibi, e, şu bandın kırılımı gerçekleşmeden hiçbir şekilde almam. Aşağı geldiğinde bütün piyasa aşağı gelecektir. Geldiğinde ben tekrar işlem açmak için dün gece dediğim gibi, e, şu bölge ters düştüğü an ben işlemleri kapattım. Yani size de söylemiştim zaten, en azından şöyle yüzde beşlik altılık bir kısım, e, altcoin'lerde, bu Bitcoin'deki düşüş bu arada şu kadar olur ama altcoin'lerde yüzde beşe varan düşüş görürsün. Bitcoin'de bile yüzde dört olmuş. yüzde beş altıya bir stop limit koyulabilir demiştim. Belki dörde. dört biraz az olabilir. Ama, e, coin en azından zararınızın bir kısmını kabullenir çıkarsınız demiştim. Şimdi bu senaryo, e, ben dün çıktım. Şimdi diyeceksin ki e, bak sen çıktın. A D A bir yirmi ikiden bir yirmi beş oldu. Arkadaşlar bakın bunlar aldatıcı rakamlardır. Bunlar insanı aldatır. Genel olarak bir toparlanma piyasada hala da yaşanmış değil. Para Ethereum'a akıyor. Bu da demek oluyor ki büyük balina diye tabir ettiğiniz insanlar Bitcoin'in hakimiyeti bu kadar düşükken bu Bitcoin'i istediği gibi oynatırlar. Yani nasıl on beş dakikada yarım saatte dibe vurdurdularsa bir operasyon daha yaparlar. O zaman size ne Ethereum kalır, ne B T T kalır, ne A D A kalır, ne T R X kalır. Yani bu ne yazık ki gerçekleşir. Baktığınız gibi sürekli düşüş devam ediyor. Altcoin'lere bir para akışı var ama dediğim gibi bu para akışı sizi yan-, e, yanıltmasın. Bu para akışı kesinlikle birçoğu Ethereum'a gidiyor. E, onun haricinde Bitcoin dediğim gibi E M A yirmi hiçbir şekilde kırılamıyor ve ne olursa olsun şu bandın takibini yapın. E, bence dediğim gibi elli bir bin, kırk dokuz bin gelmese bile elli bir bin, yani yüzde seksen gelir. Söylediklerim <laughs> dediğim gibi tamamıyla benim fikirlerim, şahsi düşüncelerimdir. Herhangi bir finansal tavsiye içermez. Ama ben söyleyeyim, e, ve oturalım izleyelim. Ben yani dediğim gibi paranın tamamını nakite çevirdim. Bu bir panik satışı değildi. Olabilecek senaryoyu biliyorum. Kendi adıma bu şekilde yorumluyorum. Biliyorum demeyeyim ki bu şekilde yorumluyorum. Ben böyle olabileceğini düşünüyorum. Uygun bölgelerden alım yapmak için ve, e, kendim de şu şekilde size bu durumu özetleyebilirim yaptığım hareketi. Şimdi arkadaşlar siz bir trene biniyorsunuz ve trenin ileri gitmesini istiyorsunuz. Çünkü sizin hedefiniz ilerisi. Ama bindiğinizde tren hareket etmiyor sonuçta.
Peki bu tren geri giderse hedefinizden uzaklaşmayacak mısınız? Yani ileri gideceğini, geri gideceğini bilmediğiniz bir trene niye biniyorsunuz? Benim yaptığım tamamen bu. Piyasada bir belirsizlik var. Trenin ne yönde gideceğini bilmiyorum. Piyasa ne zaman yukarı yönlü döner, ben giden trene binerim. Ki beni ileri taşısın. Yani bu böyledir. Düşen trendi kırar, işlem açarsın. Yukarı doğru gider. Yükselen trendi kırar, aşağı yönlü. Tekrar işlemleri kapatırsın, bu sefer aşağı doğru döner. Yani bu budur. Ha, her zaman tabandan alıp tavandan satamazsın. Yani bunu dünyanın en iyi trader'ı da gelse yapamaz. Ama bir tık geç olur, bir tık erken olur. Bunu yapabilirsiniz ve iyi karlar da bırakır. Benim tamamıyla prensibim bu yöndedir. Ben bakarım, ona göre işlem açar, kapatırım. Bu piyasanın tersi ciddi anlamda insanı üzer ve belirsizlik sürüyor. Yani eminim ki bir tek beni takip etmiyorsunuz. Size tavsiyem yurt dışı kaynaklarını da takip edin. Büyük ekonomistlerin, analizcilerin neler söyledikleri onlarda da bir bakın. Onlar da üç aşağı beş yukarı ben de aynı fikirde. Yani ben bu videoyu çekerken tabii ki bir araştırma yapıyorum ama yani ileride canlı yayınlar da gelecek. Size anlık olarak yorumlamalar da yapacağım. O zaman da zaten göreceksiniz. Ee, ve ileride daha eğitici videolar da gelecek, öğretici. Yani ben bunları neye göre yorumluyorum? İşte dediğim gibi bu, ee, göstergeler ne işe yarar? İndikatörler, işte Bollinger Bandları, E M A yirmi elli yüz iki yüz, göreceli güç endeksi, hareketli ortalamayı tek tek eklersek ne olur? M A C D, süper trend, bunlar nedir? Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Daha önemli şeyler de olacak. Bunlar hakkında da bilgi sahibi olacaksınız ilerleyen günlerde. Şimdi çok kısa bir Doge'a bakalım hemen. Ben Doge'da uzun zamandır bunu söylüyorum. Ee, beklediğimi. Doge yine kırmızıyla başlamış yediden sonra. Arkadaşlar dedim ki ben iki video önce, bundan iki gün önce daha hala buralarda gezerken, açın bakın yani ne olduğuna videonun. iki gün önce size dedim ki arkadaşlar bakın bu bir daralan üçgen formasyonudur. Daralan üçgen formasyonu nereden kırılırsa kırıldığı bölgeden bayrak, ee, genişliğini koyarsınız ve gideceği bölgenin kısa vadeli hedefi olur dedim. Gideceği bölge burası olacaktı. Ama ne yazık ki bunun kırılımı aşağı doğru geldi. Kırılımın geldiği bölgeden bırakırsanız da hedef kısa vadede sıfır on dokuzlar gözüküyor. Ama bunu da tekrar tekrar söyleyeyim. Bu söylediklerim bir finansal tavsiye içermez ve ayrıyetten Doge tamamıyla spekülasyon ve manipülasyon üzerine dönen bir paradır. Paranın yüzde altmışı on iki kişinin elindedir. Şurada da dediğiniz gibi, e, bildiğiniz gibi yirmi Nisan Doge günü ilan ettiler. Doge Day, Doge Day, Doge Day. yirmi Nisan'da herkesi buraya topladılar. Kaldıraçlı bir şekilde aşağı yönlü işlem açtılar. Herkese bu Doge'u sattılar. İnsanlar da aşağıdan aldı. Adamlar milyar dolarlarına milyar dolar katarken bizim insanlarımız yüz dolar iki yüz dolar para kazanmaya çalıştı. Yani, ee, ne yazık ki burada bu operasyon gerçekleşti. Yani bu bir tesadüf mü yani? Tam Doge gününde mi oldu yani bu? Doge gününde şu değil miydi olay? Mesela Twitter'da falan konuşuldu. Herkes alım yapacaktı. Büyük patlama gelecekti. Bir dolarlar bekleniyordu. Peki herkes alırken nasıl oldu da biz düştük yani?
Nasıl düştük? Ben bunu anlayamadım. Daha önce de bahsettim. Burada bir R S I uyumsuzluğu var. Ee, kötü sinyaller alıyorum dedim daha buradayken. Dediğimde gerçekleşti. Ama dediğim gibi formasyon çalışacak mı? Bunu da hep beraber göreceğiz. Burada bakın hareketli ortalamadan dönmüş ama üst hareketli ortalamayı bu da yirmi seviyesini hala da kırabilmiş değil. Ve çok olumlu görmüyorum verdiği sinyalleri. Umarım, ee, dediğim gibi zarar etmezsiniz. Söylediklerimin de tekrar tekrar finansal bir tavsiye olmadığını sizlere ileteyim. Bunun haricinde, e, altcoin yorumlarını yine çok doğru bulmuyorum. Ama elimde güzel altcoin, e, düşüncelerim olduğu, projelerini bildiğim, ileride büyük rakamlara ulaşmasını beklediğim altcoin'ler var. Mesela bunlardan biri ontolojidir arkadaşlar. O N T. E, Bitcoin'in hareketinden sonra şurada yüzde otuz üç nokta altmış üçlük bir düşüş yaşadı. Fakat, e, çok kısa bir sürede şöyle göstereyim. Kendini yüzde elli yukarı attı. E, bu da altcoin'ler arasında Bitcoin'in verdiği reaksiyona, tepkiye en hızlı reaksiyon, en büyük reaksiyonu veren altcoin'lerden birisiydi kendisi. Yani böyle bir yükseliş o sert hareketten sonra yapan yoktu herhalde. yüzde elli falan yaptı yani. Çok kısa bir sürede gerçekleşti. Ee, bunların da hepsinin analizlerini paylaşacağım, projelerini anlatacağım. Dediğim gibi nasıl borsada az önce söyledim, e, bir yere para yatırıyorsanız bir borsaya mutlaka araştırın diye, bir altcoin'e de para yatırıyorsanız bunun mutlaka ve mutlaka projesine bakın. Ee, CoinMarketCap diye bir site var. Ee, buna da bakabilirsiniz. Yani şöyle hemen söyleyeyim size. CoinMarketCap'te, e, sağ tarafa arama butonuna istediğiniz coin'i yazın. Size orada rankını da gösterir, projesinde white paper'ını da okursunuz. Bunların hepsini ilerleyen videolarda anlatacağım. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini daha detaylı bir şekilde öğreneceksiniz zaten. Şimdi oralara girip kafa bulandırmak istemiyorum. Sadece piyasanın günlük gidişatını bilin istedim. Ee, Bitcoin'in dominansı düştüğü sürece şöyle bir senaryo da var. Yani dominans düşer, Bitcoin düşer. Ee, ardından dominans yani Bitcoin'in piyasa hakimiyeti yukarı yönlü başlar. Bitcoin parayı kendine alır. Kendi de yukarı doğru gider. Şimdi biz bu senaryo tamamıyla bu Bitcoin'e ait. Bu dominansa ait. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi bizim altcoin'lerimiz ne olacak peki? Eğer altcoin'lerimiz varsa. Burada Bitcoin düşerken blockchain'de aynı alt tabana sahip olduğu için ve Bitcoin'in güvenilirliği bakımından yaptığı hareket piyasayı etkileyeceğinden dolayı sizin altcoin'leriniz de düşer. Aynı zamanda da çünkü Total ikideki e, pazar hakimiyetiniz düşecek. E, Bu düşer. Bitcoin parayı kendine toplayacağı için şurada pardon. Burada total iki düşecek. Ee, şimdi Bitcoin düşer, dominans düşer. Siz de Bitcoin'le beraber ne yazık ki aşağı yönlü hareketinizi başlatırsınız. Sonra Bitcoin yukarı çıkarken dominansı da arkasına alırsa, yani piyasa hakimiyetini, piyasada tutulan parayı da kendi arkasına alırsa ne yazık ki sizin altcoin'leriniz bir kez daha ezilir. Benim piyasadaki çıkış amaçlarımdan biri bu belirsizlik. Ben sadece önümü görmek istiyorum. Neler olacak onu görmek istiyorum. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü işlemlerimi açarım. Dediğim gibi size tavsiyem düşen trendin kırılımını bekleyin. İşinizi garantiye alın derim ben kendi adıma, kendi fikrimdir. Ee, ben o şekilde yapacağımı söyleyeyim. Daha doğrusu size tavsiyem olarak demeyeyim de yani ben o şekilde yapacağımı size ileteyim. Ee, umarım mumlarınız her zaman yeşil olur. <laughs> Hep kazanırsınız ama ne yazık ki bu piyasa öyle bir piyasa değil. Anlık olarak takip etmeniz de gerekiyor ama elinde tutan arkadaşlar için, ben coinlerimi satmıyorum diyen arkadaşlar için dediğim gibi bakın haftalıkta herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Haftalıkta şöyle göstereyim size. Ee, Bitcoin haftalık grafiğe bakarsanız en son ne zaman üç tane kırmızı yakmış? Şurada dört tane kırmızı yakıyor arkadaşım. Yani bu da, e, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi falan. Oradan beri iki kırmızı üst üsteden fazla yakmıyor. Zaten iki kırmızı gene geldi. E, bu da dediğim bölgelerden mutlaka döner. Bitcoin yukarı yönlü işlemleri açar tekrar. Yani buradan gelir tekrar yukarı yönlü döner. Bitcoin'de yani ben otuz bin dolara göreceğimizi zannetmiyorum. Yani bu çok, e, ekstrem kötü bir senaryo. Öyle bir şeyin gerçekleşeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Sadece Bitcoin'in yukarı yönlü hareket etmesi için öncelikle elli yedi bin üç yüzdeki direncini kırması gerekiyor. E, bunu kırdıktan sonra alt banda çarpıp yukarı yönlü hareketini başlatır. İnşallah kırk dokuz bin lira kadar gelmez. elli bir binden döner ya da yükselen trendten döner. elli yedi üç yüzü de kırdıktan sonra önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. Yani korkulacak bir şey yok. Panik satışları yapmanıza gerek yok. Ben sadece dediğim gibi ben önümü görmek için bu işlemi yaptım. Nakite geçtim. Bakarım kırılım gerçekleşir. Bitcoin'in buradan ya da buradan dönerek yukarı yönlü gittiğini anlarım. elli yedi bin üç yüzü kırdıktan sonra işlemleri tekrar açarım. Yani size, e, bugünlük söyleyebileceklerim bu kadar. E, Thodex'e, Thodex'ten sonra diyeyim, bu kapanıp gitmesinden sonra mağdur olan arkadaşlara tekrardan geçmiş olsun. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. E, yorum yapmayı, merak ettiğiniz şeyleri sormayı unutmayın bana. Sorun, ben elimden geldiğince bir sonraki videoda mutlaka bunlardan bahsederim. Onun haricinde abone olur ve beğenirseniz ileride, e, canlı yayınlarım da gelecek. Canlı yayınlarda da canlı canlı siz sorduğunuz zaman gece de, e, yayın olacak. Hafta sonu geliyor bildiğiniz gibi. Hem, e, yarın cuma hem de önümüzdeki iki gün zaten sokağa çıkma yasağından dolayı evlerdeyiz. Canlı yayın gelme ihtimali yüksek. O zaman da, e, sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım zaten. Gerek canlı yayınlarla gerek videolarla. Şu iki üç gün videolar daha sık olabilir.
Bu, e, süreçten dolayı, kapanıştan dolayı, yani yirmi üç Nisan ardından kapanış geliyor biliyorsunuz pazartesiye kadar. O süreçte daha fazla sizinle ilgilenmeye çalışacağım. E, izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.